Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Sabah sabah ben kahvaltı hazırlıyorum. Sefalar getirdiniz, hoş geldiniz kanalıma. Bakın şurada patates kavurdum. Biber kızarttım. Şurada da bir tane kabak varmış, o kızarıyor. Hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Ben de iyiyim. Bugün evdeyim. Bakın ben kahvaltı hazırlıyorum. Bir de pazı dalım var şurada. Pazı dalı getirmiştim bahçede. Onu saracağım. Şurada biber kızarttım. Biber kızarttım. Şuraya patates kavurdum. Şurada da bir tane kabak var. Çayımızı demledik. Şöyle. Şöyle. Bugün işte bunları saracağım. Biber dolduracağım. Pazı dalını saracağım. Böyle göstereyim. Bakın. Ben bunu böyle çiğden çiğden kavurdum. Doğradım. Böyle seviyorlar. Şu da biber kızarttım. Şurada da bir tane küçük kabak varmış, onu kızarıyor. Şu da pazı dalı arkadaşlar. Bahçeden getirdim. Bir gün bunu saracağım. Demin göstermiştim. İzlerseniz mutlu olurum. Arkadaşlar yayla çorbası yapıyorum. Şöyle bir tane yumurta. Yumurtamı yıkamıştım. Şöyle bir tane içine yumurta koydum. Şöyle bir de un atacağım. Şöyle iki un. Aşağı. Şundan karıştırayım. Şuna da bir yumurta kırdım, 2 kaşık un koydum. Bunu çekeceğim. Benim öbür şey bozuldu. Ay üstüme sıçrıyor. Ya. Ya lan. Bozuldu.
Çorbası. Şurada da bir tane kuru soğanım var. Ben içine kuru soğan da atıyorum. Güzel oluyor tadı. Bir de içine tereyağıyla nane yakacağım kaynattıktan sonra. Şöyle yayla çorbası hazır arkadaşlar. Yayla çorbasını hazırladım. Bu hazır. İçi de hazırlayayım da biraz içine de kıyma attım. Şurada maydanoz doğrayayım da. Şöyle pirincini de atayım. Sıkı yerde. Bunu yakayım. Şöyle ben tencereyi de seviyorum. Yengli ya, hoşuma gidiyor. Şurada bir maydanozum var. Şöyle. Taze nanem var bahçede. Maydanoz, dereotu. Nanesini neyin atacağım içine. Nane, dereotu, taze maydanoz, dereotu, nane bahçeden. Şöyle bir de nane. Göz kararı yatıyorum ben. Şöyle attım, ben karıştırayım bir. Şu karıştırayım ben. İçi yaptım. İçi yaptım bakın. Birazcık dinlensin. Dolduracağım. Biberi doldurayım, sonra da pazı dalını sarayım.
Kaynayanaca karıştıracağız böyle. Bakın bir tane de kuru soğan attım içine. Güzel oluyor. Tuzunu da attım, pirincini de attım. Şimdi kaynıyor. Şöyle bakın dibinde görününce yeter pirinç. Şimdi kaynasın. Kaynıyor. Ya, tereyağım da eriyor burada. Naneyle tereyağı dökeceğim üzerine. Ya. Ben böyle dolduruyorum. Devam edin. Şöyle dolduruyorum içine. Bereket versin. Bu sene bayağı yedik yani. Şu uzun biber. Şey kapya herhalde yeşil. Yeşil kapyadan. Bahçe ürünleri iyi oluyor yani. Bilmiyorum, 3 senedir ekiyorum. Pazara falan gitmiyorum. Tereyağı erittim arkadaşlar. Yayla çorbasının olmazsa olmazları. Bu lezzet katıyor. Şöyle soğanımla kaynıyor. Tuzunu muzunu ben önceden atarım. Bakın. Çok güzel oldu. Şöyle biberimi doldurdum. Altını yaktım. Üzerine de şöyle bir sosum var. Sos yaptım şöyle. İçlerine girsin. Sıcak sudan yaptım sosu. İşte şurada ezilir gider içinde. Sos döktüm üzerine. Şimdi biraz da şöyle ben biraz üzerlerine margarin koyayım. Ya bu arıttım takır takır. Şimdi biraz daha su ekleyeyim.
Tamamdır. Bu pişsin. Yanıyor. Altı açtım. Yayla çorbasını da bir taraftan soğutuyorum. İçinde taze naneyle. Şurada kapağını da kapatayım pişsin. Tamam. Dolmam pişiyor. Kısık ayarda soğutuyorum. Soğusun diye karıştırıyorum. Kapağını kapatayım pişsin. Kısık ayarda pişsin. Şimdi sıra geldi pazı dalına. Şey koydum oraya, dolma pişiyor ya. Bunu da sarayım dedim. Biraz kararır gibi oldu ya, niye öyle oldu bilmiyorum. Şöyle. Şu üvelek. Bilen biliyordur. Üvelek. Şuna büyükleri aldım geldim arkadaşlar. Organik ne de desem. Organik olduğu için aldım geldim. Sarayım diye. En azından organik. İlaç yok, gübre yok. Biraz kalın olmuş bak. Olsun yine de yenilir ya. Şöyle ben dolayayım, devam edeyim. Yine bahçenin şeysi arkadaşlar. Böyle biraz karar gibi oldu. Neden oldu onu anlamadım ya. Az kaynar, kaynar suyla yumuşattım sadece. Bunun üzerine biz sarımsaklı yoğurt döküyoruz arkadaşlar. Sarımsaklı yoğurt döküyoruz biz, o güzel oluyor öyle. Sadesi de güzel oluyor da. Şu kenarlarını da heşlemem, ben yerim, seviyorum. Bu kenarlarından çıkıverirse diye kulaklarını şöyle içine büküyorum. Hı.
Bugün de yaprak sararız Allah nasip ederse. Ben şimdi böyle dolayayım. Hı. Şunu bak şöyle arkadaşlar, güzel oldu kalem gibi. Pazı dalı. Şöyle içine mis geldi. İyice işli olsun en azından da. Hı. Şöyle. Heh. Ben devam ediyorum bak. Şu az kaldı. Durayım. Tamamdır. Bakın. Bunu sardım da pişirmeye daha karar vermedim. Bilmiyorum. Belki pişiririm. Şunu da pişirdim şeyi. Biber dolmasını. Şu da yayla çorbam. İçindeki soğan duruyor. Onu eşim yer. Yiyor onu. Şöyle pişti bakalım yemeklerim. Bunu daha pişirme. Şurada da şimdi suyum kaynadı. Kahve keyfi. Balkona gidiyoruz, kahve içeceğiz. Balkonda görüşelim. Arkadaşlar şimdi kahve keyfi. Arkadaşlar şimdi kahvemi içiyorum. Yemeklerimi de yaptım. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hakkınızı helal edin.